Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de iyiyiz. İnşallah sizler de iyisinizdir. Bugün şöyle sizlerle beraber hoş geldiniz, sefa geldiniz. Pazara gitmiştik, şöyle kömeç aldık. Kömecin şöyle güzel güzel kömecin temizliyorum. Birisi şöyle bahçe kömeci gibi, birisi de köy kömeci. Şu şekil. Bunları temizleyeceğim, güzel pişireceğim. Kömeç eşkilisi yapacağız. Pişirirken size gösteririm. Şöyle kömeçlerimizi temizleyelim.
Biraz sirkeli suda bekletecek annem onu.
Sirkeli suda bekleteceğiz.
Kumu gitsin diye.
Güzel yıkayacağız. Bol suda. Bunun kumu çok olur. Köylerde eskiden çoktu. Şimdi o kadar zehirine atıldığı için o kadar kalmadı. Gider hep toplardık. Kangal, kömeç.
Aynısını yapıyor anne.
Ha, televizyon yaptığını yapıyor. Güzel güzel kömeçler olurdu köyde. Şöyle temizleyelim.
Berkay sar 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 makarayı sar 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 sar. Hadi oğlum. Sar makarayı sar. Anneanne ne yapıyormuş oğlum? Anneanne ne yapıyor?
Berkaycığım. Bak bu köy kömeci böyle, köy kömeci böyle olur köyde.
Anneanne ne yapıyor oğlum?
Bunlar da şey, bahçe aralarında olur. Bunun eşkilemesi de güzel olur şunun. Süllüm deriz.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Bunu da güzel kavurması da yapılır. Eşkilisi de yapılır.
Kısırın yanına falan güzel olur.
Her şeyin yanına. Yanına güzel bir de bulgur pilavı yaptığın zaman çok güzel olur.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzda gömeç eşkilisi yaptı annem arkadaşlar. Gömeç eşkilisini bilenler bilir arkadaşlar. Güzel olur.
Şöyle pişti.
Doğada kendi kendine biten bir bitkidir arkadaşlar.
En sonunda şöyle limonumuzu sıkalım. Şöyle karıştıralım. Burada da pilavımız.
Aa, çok güzel arkadaşlar, çok güzel.
Tadı çok hoş.
Ben şimdi bir tabak yedim.
<laughs> Evet, şöyle.
Bulgur pilavıyla. Evvel Allah'ın izniyle.
Onlara sunumunu yaptık.
Sabredemedim. Bir tabak yedim hemen.
Şöyle canlarım.
Gördüğünüz gibi gömeç eşkilisi bu arkadaşlar.
Şimdi şöyle kömecimiz, bu da pilavımız.
Burada bulgur pilavımız arkadaşlar. Yanına da kuru soğan doğradım arkadaşlar. Eşkiledim.
<laughs> Şöyle soğanını da koydu.
Arkadaşlar. Şöyle eşkiledim arkadaşlar. Aa ne güzel arkadaşlar. Ekmek yemiyorum arkadaşlar yanında. Pilav olduğu için ekmeği yememeye gayret ediyorum. Gördüğünüz gibi.
Çok güzel.
Çok güzel arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizleri izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayınız. İzleyen izlemeyen herkese.
Şöyle sizlerin de yapmasını tavsiye ederim.
İzleyen izlemeyen herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Allah hayırlı günler nasip etsin arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah herkesin sofrasına bolluk, bereket, evine huzur, sağlık nasip etsin arkadaşlar. Çiftçilerimize hayırlı kazanç nasip etsin. Esnaflarımıza hayırlı kazanç nasip etsin. Bütün herkese çalışanların emeğini boşa koymasın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Senin Ajan gelsin. Bu akşam ölürüm. Sen beni tutamazsın. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinde. Gözlerin beni tutamaz. Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın. Yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinde. Gözlerin beni tutamaz.
Tamam.
Yüreğinize sağlık. Seni seni.
<laughs> Hadi hoşça kalın.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde. Bir türlü kendimi avutamam.
Bir şiir yazarım, bir türkü söylerim, bir sen olurum, bir ben ölürüm. Bu akşam ölürüm, sırf senin için, beni ölüm bile anlamaz. Bir şiir yazarım, bir türkü söylerim, bir sen olurum, bir ben ölürüm. Bu akşam ölürüm, sırf senin için, beni ölüm bile anlamaz. Düşlerimde büyürüm büyürüm, kabusum olur ölürüm. Düşlerimde büyürüm büyürüm, kabusum olur ölürüm.
Hadi hadi.
Bu akşam ölürüm. Sen beni tutamazsın. Bir uçurum gibi düşerim. Gözlerin daha canlı gelsin. Bu akşam ölürüm. Sen beni tutamazsın. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinde. Gözlerin beni tutamaz. Kimseyi görmedim ben.
Güzel müzik söylüyorlar.
Kimseyi tanımadım ben. Daha canlı. Kimselere de bakmadım. Aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben size. Oh, senden daha güzel. Oh, senden daha güzel. Senden daha güzel. Sana nereden rastladım? Kendimi sana sakladım. Kimselere de bakmadım. Ölsem değişmem. Kimseyi tanımadım ben size. Oh, senden daha güzel.
Portakal Festivali arkadaşlar. Ceyhan burası.
Senden daha güzel.
Hazır mıyız? Can gelsin. Kimseyi görmedim ben. Kimseyi tanımadım ben. Kimselere de bakmadım. Yalan. Aklımdan geçen kimseyi tanımadım ben size. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Sana nereden rastladım? Kendimi sana sakladım. Kimselere de bakmadım. Yalan. Ölsem değişmem. Kimseyi